Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu bizim komşumuzun kedisi, çok tatlı değil mi? Onu çok sevdim ama ısırmasından korkuyorum şöyle. Evet, onu biraz severim. Ama nasıl seveceğimi hiç bilmiyorum. Çünkü hayatımda ilk defa bir kedi seviyorum. Evet. Biraz seveyim onu, alıştırayım kendime. Şu anda bizim aramızda çok büyük bir tartışma çıktı. Ama çok da <gasps> gözlerini gördünüz. Tamam, bir yere gitme, bir yere gitme.
Gitme.
Evet, bir yere gitme. Ay, korktum ısıracak diye. Çok tatlısın. Şöyle göstereyim. Oturdu.
Uzandı.
Evet. Çok tatlı bakıyor. Gözleri de yeşil bu arada. Patilere bak, patilere, patilere. Ya keşke benim kedim olsaydın. <laughs> Ay tamam, korktuk, yeterli bu kadar. Arkadaşlar güle güle, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, zaten ayaklandı artık. Gitti.